Yaşayamam tabi. Nasıl olsa bana varmaz. Babası da vermez. Yalnız mühim bir mesele var. Bu kez de ölmeyi beceremezsem, Reşit Ağa dayaktan öldürür beni. Emine'ye kendisi uğruna öldüğümü söyle. Benim için iki damla gözyaşı döksün yeter. Elveda Kadife. Ben ölüyorum. Ah! Tüh, çok çürükmüş. <laughs>
On yedi, on sekiz,
Nankör köpek! Ha, bunca yıl baktım sana, yedirdim, içirdim, giydirdim, lan bana sormadan kendini öldürmeye kalkarsın ha! Bak yediğim boka!
Ah!
Ah lan!
Ah, ah! Ben ettim sen etme ağam! Ah, ah! Bir daha sana danışmadan ölmem ağam! Ah!
Böyle kadar ne hayrını gördüm lan!
Ah, ah! Hayrımı görmedin ağam! Ah!
Ben sana ettiğim masrafları...
Ah! Ödeyemedim ağam!
Öyleyse ne halt etmeye! Ah lan!
Ah! Ayağının tabanının altını öpeyim ağam! Vurma lan! Ah! Ah!
Aha bir tane daha!
Ah! Ah! Ah!
Baba! Yeter, vurma!
Bu dürzü kim oluyor da kendini öldürmeye kalkıyor?
Ah!
Vurma! Kim bilir ne derdi var fakirin, belki de birine sevdalandı.
Nasıl da bildi canım!
<laughs> Doğru mu lan? Kime sevdalandın? Kime dedim lan?
Vurma ağam! Sevdadan der. Sevdalanmak bizim ne haddimize!
Salak olan kendini asarken çardak çöktü. Salak olan kendini asarken çardak çöktü. Eminesiz yaşamam diye gözyaşı döktü.
Bana bak! Hey Salo!
Eminesiz yaşamam diye gözyaşı döktü.
Şuna bakın, bir Allah'ın selamını esirger.
Babanı mı öldürdük oğlum?
Saloya bir demle çay Hasan emmi. Üç şekerli olsun. İyi mi? Hadi, hadi nazlanma canım, yürü, hadi. Yürü.
Gel de seni bedava bir tıraş edeyim. Lan bu saç sakalla kız mı kandırılır be hey Salo?
Gel bakalım Salo, şöyle bir yol otur bakalım kardeş.
Bir aydır çay içmemişti.
Vallahi en çok üzüldük. Bu devirde falaka da neyin nesi behey zalim.
Neyse bu defa çok hızlı vurmadı.
Şu Reşit Ağa reziline bir destan düzeyim de bakalım bu köyde barınabilir mi?
He.
Sen bu işi baştan yanlış tuttun oğlum. Çoban dağa küsmüş, dağın haberi olmamış.
Yahu bunu sahiden akıl edemedik. Emine'ye sevdiğini söyledin mi?
Nasıl söylerim?
Canım söylemesen ne bilecek?
Reşit Ağa'dan istedin mi kızını?
Nasıl isterim?
İstemezsen ne bilecek?
Evet, nereden bilecek? <laughs>
Biz aramızda düşündük Salo kardeş. Ağaya da kıza da durumu usulüyle bildirmek gerek.
Aa beni öldürür.
Oğlum sen zaten Emine'nin uğruna ölümü göze almadın mı?
Aldım değil mi? <laughs>
Senin güzel hatırın için bir baca pilavı düzenlemeye karar verdik.
Tamam, bu iş oldu.
Ay aklınla bin yaşa. Pilav kasesini kapıp Emine'nin damına bir sıçra hele.
İki mani düzlerim sana, duymasıyla Emine ayaklarına kapanır.
Kapanır değil mi? <laughs>
Reşit Ağa da senden iyi damat mı bulacak?
Bulamaz değil mi? <laughs>
Bir baca pilavı hazırlayalım. Sayende üç beş delikanlı da belki yüreğini açar sevdiklerine, ha?
Ne zaman pişireceğiz baca pilavını? Daha pişmedi mi ya? Az pişerse kızı vermezler mi? Dibi tutmasın pilavı. Pilav yandı diye kızı vermezlerse... Çekmesen ulan eşol eşek!
Yürü bakalım aslan Salo, hadi!
Yürü canım, çekinme.
Hadi yürü!
Korkacak ne var bunda?
Yaşa!
Hah şöyle, yürü,
Yürü,
Aslanım be, yaşa
çekin.
yürü, yürü bakayım, yürü bakayım, yürü, yürü, yürü,
Salo!
Aslan Salo yürü.
yürü, yürü be!
Ya ağa görürse?
Görecek ki anlayacak.
Anlayacak öyle mi?
Anlayacak. Anlayınca da senden iyisini bulacak değil ha. Belki de bugüne kadar derdini niye açmadın behey avanak Salo diyecek.
Girdi mi kafana?
Emine'yi bana verecek.
Hey ya, yürü bakayım! Nerede o? Hadi! Hadi, hadi bakayım, çık, çık!
Ne diyecekti?
Elli direm kaşarım, kız aklına şaşarım. Kaç senedir Eminem, ben peşinden koşarım.
Söylerken ağlayacak mıyım?
Ağlarsan kimsenin yüreği dayanmaz.
Öyleyse ağlarım. <laughs>
Kız da ağlamaya başlayınca ikinci maniyi patlatırsın. Bir su ver aşırmadan, bardağı taşırmadan, gel kaçalım Eminem, aklımı şaşırmadan.
Gel kaçalım Eminem, aklımı kaçırmadan.
Heh?
Oldu mu?
Kız avluya merdiven dayayıp dama fırlamazsa iyi.
<laughs> Ya ağa fırlarsa?
O zamana kadar ağada takat mı kalır be hey Salo?
Kalmaz değil mi?
Haydi, haydi!
Yürü, yürü hadi, hadi!
Hadi, ha şöyle! Ha cesaret, yürü canım! Yürü, arkanda biz varız, yürü! Ah, aferin, ha şöyle!
Oğlanlar baca pilavı pişirmişler. Bizim damda kimse var mı?
Kimin haddine? Babanın şerrinden korkarlar. Reşit Ağa'nın damına çıkmaya yürek isterim.
Elli dirhem beyaz peynir, tulum peyniri. Ulan ne peyniri diyor?
Elli dirhem kaşarım, kız aklına şaşarım. Kaç senedir Eminem, ben peşinden koşarım.
On üç, ah, on dört,
Karımın kızımın namusuna göz diken ha!
on altı, Yanlış sayıyorsun Kahya! On, on bir, on iki, on üç, on dört!
Lan it! Biri anan sayılır, öteki bacın! Namusuna göz diken ha!
Oh, baba bağışla!
Yirmi beş!
Bağışlama vur ağam, bağışlama vur!
Yirmi altı, elli beş, elli altı, yetmiş, yetmiş üç!
yirmi yedi,
Ulan vallahi seksen dört be!
Baba yeter! Yazık oğlana!
Yetmez ağam vur! Anlaşmış bunlar, kahpe kızınla salak oğlan anlaşmış!
Hayır, yalan söylüyor!
Vallahi doğru!
Doğru mu kahpe?
Doğru! Doğru!
Yalan!
Demek yalan ha!
Yalan!
O salak oğlanı al bakalım!
Doğru tabii! Vur ağam, vur! Vur ağam, vur, ellerin dert görmesin sen çok... Çok yaşa emi ağam, vur, ellerin dert görmesin!
Ee, öyleyse al bakalım, al sana da! Al!
Kadife, gördün mü? Beni kurtarmak için babasından dayak yedi. Beni seviyor değil mi Kadife? Yapma! Ulan yapma, gıdıkla! Eşi olacak ya! <laughs> Ya! Gıdıklanıyor ulan ya! İyi ki ağa beni dövdü değil mi? Dövmeseydi Emine'nin beni sevdiğini nereden anlayacaktım? Değil mi Kadife? Ulan yapma! O e eşi olacak ya! <laughs> Ya! Yapma lan, gıdıklanıyor! Kız, kız yapma! Ah, ulan!
Ağadan kaçan olan, damlardan aşan olan, ağadan kaçan olan, damlardan aşan olan, Emine yıkanırken bacadan düşen olan, aman salak olan, yandın salak olan.
Buyursana Salo!
Şuraya bırak.
Hayrola Salo, keyfini gören Reşit Ağa kızını verdi beller.
Ağa vermedi ama kızın gönlü bende.
Emine mi söyledi?
He ya Emine. Ağa falakaya yatırmıştı beni.
Ee?
Emine atıldı beni kurtarmak için.
Ee?
Babasının koluna yapıştı sopayı almak için.
Ee?
Sonra ne oldu?
Babasından dayak yedi. <laughs> Benim için.
Bu işte yandın Salo.
Niye?
O zaman seni kızı kaçırmaktan başka çaren yok.
Ne oldu ki ya?
Daha ne olsun, sen uyuyorsun Salo. Ağa kızı tüccar Abuzer'e veriyor.
Köylünün anasını birlikte ağlatacaklar bundan kelli.
Şu anda pazarlık ediyorlar, söz kesiyorlar. Dur, nereye?
Aman nereye gidiyor ya?
Ağayı mı öldüreceksin?
Aman ya şuna bak nereye gidiyor be?
Doğru mu?
Gayrı her işi bir tutmamız gerek Reşid'a.
Doğru söylersin Abuzer Efendi. Ha bu köylünün ahlakı bozuldu. Benlik gütmeye başladı yavaş yavaş.
Kışkırtıyorlar. Sol diye bir iş çıkardılar başımıza. Allah seni inandırsın, sol elimi kullanamaz oldum. Kabil olsa sol adımımı atmayacağım yürürken. Geçen de üç beş mektepli gelmiş kahveye.
Ee?
Kışkırtıyorlar, köylünün ahlakını bozuyorlar.
Din iman kalmadı canım.
Büyüğe saygı.
Kalmadı. Ha bizim salak oğlan bile.
O da mı solcu yoksa?
<laughs> Öylesi diye canım. O salak oğlan sağını solunu nereden bilecek? <laughs>
Bak bak, biz güç birliği edersek...
Ben toprak ağası, sen para babası...
Yok canım.
Ha parayla kuvvet bir araya geldi mi...
Melmikat için hayırlı bir düğün olacak vesselam. Kız ne dedi bu işe Reşit Ağa, beni istiyor mu?
Sen eski köye yeni töreler mi getiriyorsun Abuzer Efendi? Kız istiyor mu ne demek ben istedikten sonra? Hem senden iyisini mi bulacak canım? <laughs>
Hah! Ölümü verirsiniz o madrabaza!
Sus kız, duyacak!
Duysun! Hamido'yu seviyorum ben! Hele bir zorla vermeye kalksın öldürürüm kendimi!
Eşkıyadan koca olur mu insana?
Hamido'yu seviyorum!
Bakalım o hatırlar mı seni? Beş yıl oldu dağa çıkalı.
Olsun, seviyorum!
Kız sen dellendin mi? Beş yıl önce bir mendil vermekle ne olur?
Hala saklıyorum koynumda. Hele bir Abuzer'e vermeye kalksın babam! Bir haber salarım Hamido'ya, ikisini de öldürür. Alır beni kaçırır. Sen inanma, görürsünüz.
Muhtara haber et Abuzer Efendi nikah vesaiklerini hazırlat. Ha, bayramdan önce bitirek şu işi. Lan salak oğlan! Söyle bakayım, ben neyim?
Sen ağasın ha! Saloyu gün aşırı falakaya yatıran ağasın. Ağasın, başsın, başkansın, ulusun, kanunsun. Oh!
Peki, bir de beni de bağalım. <laughs>
Sen, sen bangas, bangrossun. Yeksin, teksin, dertsin, ib...
İbretsin!
Bir de Reşid Ağa'nın damadıyım, bunu iyi belle. Bir daha Reşid Ağa'nın damına falan çıktığını duyarsam, bu kez ben yatırırım falakaya. <laughs>
<laughs> Hele ne haddine it oğlu itin, defol! Hayvan, salak oğlan! <laughs>
Duydun mu Kadife? Emine'yi bu kan emiciye vereceğimiş babası. Bir kız sevdim gül gibi, yaktı beni kül gibi. Bundan sonra yaşamak haram bana. Düğün gecesi asarım kendimi. Anlasınlar Emine'yi ne kadar sevdiğimi. Beni bir sen anlıyorsun Kadife, değil mi?
Kolonyayı tepsinin ortasına koy. Aa,
Cüzdanı getirdim ha.
şişenin yanına bırak. Ağzını bu yana çevir kız. Boş olduğu bir iyice görünsün. Abuzer Efendi görmemezlikten gelmezsin. Ee, nişan tepsisi dediğinde ha böyle olur işte.
Ee, efendi, ben bu senin kızına laf dinletemiyorum. Ee, adımız üvey anaya çıkmış bir kere. Ne söylesem tersleniyor.
Ne oldu gene?
Ne olacak? Parmağının ölçüsünü vermiyor.
Emine! Kız Emine dedim! Git getir şunu, kafamı kızdırmaz.
Ben böyle köpek inadı görmedim ha, anasına çekmiş herhal.
Ölmüş anasından başlatma inci. Uzat parmağını! Kız uzat dedim! Bir daha da ses ettiğini duymayayım. Ha istesem şu eşeğe veririm seni.
Bana mı?
İnci yatırırım falakaya. Tepsiyi Abuzer Efendi'ye götüreceğim. Durma! Kırıp dökersen ben de senin kafanı kırarım. Yallah!
Babam arasın da bulsun beni bakalım.
Niyetin ne kız? Aklıma gelense vay başıma!
Kaçacağım, Hamido'ya kaçacağım.
Bir başına mı?
Gerekirse bir başıma.
Deli olma bacım, nasıl gidersin, nerede bulursun Hamido'yu?
Gideceğim.
Kurda kuşa yem olursun dağlarda.
Abuzer'e karı olmaktansa kurda kuşa yem olurum daha iyi. Bir de Hamido'yu bulursam, görürler onlar. Evlerini başlarına yıkacağım.
Bu ne surat lan? Gören de yavuklusunu elinden aldık sanır. Götürdüğün şirinlik tepsisi salak olan sırıtsana biraz. <laughs> Tabanların kaşınıyor gene! Ağana söylersem! Bunlara güler yüz yaramaz. Sen köylünün borç defterini getir bakalım.
Be Allah'ın kerizi, kırdın çürük cevizi, hem Emine'yi istiyor, hem taşıyor çeyizi.
Ey gidi salak oğlan! Emine'nin tepsisini taşımak sana mı düştü?
Ben olsam tepsiyi Abzer'in kafasına geçiririm.
Kafamı bozmayın benim.
Sen erkek değil misin ulan?
Erkeğim değil mi?
Delikanlı değil misin?
Delikanlıyım değil mi?
Emine duyunca Abuzer'in kafasına tepsiyi geçirdiğini...
Beni sever mi? <laughs>
Sevmez mi lan? Hadi yürü!
Bütün köylü arkanda!
Tepsiyi Abzer'in kafasına geçirirsin. Yaparım desene!
Yaparım değil mi?
Yaparsın, hadi yürü!
Hey!
Yıllık Kadir üç yüz yirmi beş lira. Ödeyebilir mi?
Nereden ödesin ağam?
Haber ver, bir hafta mühlet. Ödemezse donuna varıncaya dek alırım.
Sen meraklanma ağam.
Seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki,
Vurma! Vurma! Bokunu yiyeyim, vurma!
Lan it!
doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz,
Lan salak! Benim damadıma ha! Bir daha mı? Bir daha mı? Aha!
Vurma be!
yüz.
Yapma yeğenim ben bilemem!
Gel ağa gel, beraber oynayacağız. Hadi hadi, hadi gel.
Kız ne somurtup oturuyorsun, kalksana! Hadi gel!
Gidin getirin şu gavur inatlı kızı, yoksa konuya komşuya rezil olacağız ha!
Sabah erkenden makinayı çekerim kapıya. Kasabaya varıp resmi nikahda kıydık mı? <laughs> Teraram, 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 teraram,
Tararam, tarararariraram, tararam, tararam, tararariraram. Bu yörede hiç kimse güç getiremez bize. <laughs>
Yalnız Emine güç yetirir bana! Emine!
Soluğun kesile mi?
İşittin mi Kadife? Nasıl da böğürüyor camız gibi? Emine'ymiş. Emine'nin adını kirletecek o pis ağzıyla eşşoğlu eşek. Ya bir de evlenirse? Kendimi öldürmekten başka çarem yok Kadife. Bu çardak bizi çeker herhalde.
Kurtuldum, kaçıyorum.
Bir başına mı? Sen dellenmişsin bacım.
Bir başıma değil, bir erkekle kaçıyorum.
Hangi salak cesaret eder Reşit Ağa'nın kızını nikah gecesi kaçırmaya?
Durma, topla bohçamı. Ben o salağı buldum bile.
Ah ah! Emine benim olaydı. Biraz cesaretim olaydı da Emine'ye gel beraber kaçalım deseydi. Acep benimle gelir miydi Kadife?
Neden gelmesin?
Ö öyle öyle deme Kadife. Emine kim, ben kim? Hiç o beni sever mi?
Neden sevmesin?
Kadife? Ne zaman konuşmayı öğrendin ulan?
Seni seviyorum Salo.
<laughs> Yapma ulan eşyol eşek.
Salo!
Emine! Ah ah ah!
Salo!
Ah!
İpi çıkar, boğulacaksın! Gayret Salo, seni seviyorum!
Emine! Emine!
Salo!
Emine!
Neredeyse ölecektin sevgilim.
Ölecektim değil mi?
Hadi kaçır beni buradan.
Ya baban? Falakaya çekmez mi beni?
Sen erkek değil misin?
Erkeğim değil mi? <laughs>
Al beni götür, dağlara kaçır beni.
Dağlara?
He.
Olur.
Emine! Güle güle!
Hadi, aslan Salom.
Kadife hadi, Emine'yi kaçırıyoruz. Ses etme olur mu?
Lan doğruyu söyleyin köpekler, kiminden kaçtı bu kız?
Kaçırdı! Vallahi sana kaçırdı!
Lan o salak oğlan nasıl kız kaçırır?
Vallahi sana kaçırdı! Ben sana demedim mi ağam, bu kahpe kızla bu salak oğlan anlaşmışlar değil!
Kapa çeneni!
Ağam, ağam, kızlar doğru diyor. Salonun eşeği de yok ahırda. Kaçmış bunlar.
Lan nasıl iş bu? Bu salak oğlan nasıl kız kaçırır?
Selamun aleyküm ha.
Aleykümselam.
Gelin hazır mı? Nikah memuru bizi bekliyor.
Ne gelin Abuzar Efendi, cümle aleme kepaze olduk. Bizim kız kaçmış.
Kaçmış mı? Kimle kaçar?
Asıl rezillik o ya! Salak oğlanla kaçmış, şu bizim yanaşma saloyla.
Ee, böyle şaka olmaz ağam.
İkisinin de ölümü benim elimden olacak.
Doğru, namus meselesi ama... Ağam, kızı öldürmesek olmaz mı?
Reşit Ağa'nın kızı Emine kaçmış. Ah! Kim cesaret eder bunların şerrinden be? Kulağımla duydum.
Yalandır besbelli, kiminle kaçacak?
Vallahi doğru.
Peki kiminle kaçmış?
En güzel de o ya, bizim Salo'yla. Emine'yi bizim salak oğlan kaçırmış.
İzci Mehmet sen misin?
Benim bey.
Bu dağı iyice bilir misin?
Karış karış.
Göreyim seni, izlerini çabucak bul, sana fazladan bir beş yüz gayme.
Evelallah, fare deliğine girseler bulur çıkarırım.
Yaşa hadi.
Hazır mısınız?
Buyurun.
Emine!
Buyur yiğidim.
Ben yiğidim değil mi? <laughs> Ama bu kız kaçırmak çok zor şey canım. Oh!
Ay, ay, ay! Dayan yiğidim, dayan!
Oh! Dayanamıyorum. Oh!
Beceriksiz salak oğlan ne olacak?
Kasketim nerede kasketim? Emine! La kurtar beni! Emine! Kurtarsana kız, bırakma!
Şu yana gitmişler. Buradan öteye makine işlemez.
Yürüyün bakalım.
Bu ahlaksız şimdiye kızı kirletmiştir.
Tövbe de, benim kızıma ilişmek o salağa ne haddine? Hem kızın gönlü sende Abuzer Efendi, sen meraklanma.
Avçu! <laughs> Emine!
Ne işin var orada?
Seni gözlüyorum Emine.
Utanmıyor musun?
Yavuklun değil miyim? Hazır soyunmuşken bitirelim şu işi he Emine? <laughs>
Yanaşma!
Ah! Yavuklusunu kaçıran adam ne yapar?
Ne yaparmış?
Önce o işi bitirir, değil mi?
Hangi işi?
E, biz gerdeğe girmeye kaçmadık mı Emine? Hadi gel bir siftah edelim.
Emine, biz hep kaçacak değiliz ya. Hele o iş olsun, köye döner babana gideriz. O iş oldu deriz. E, bizi evermeye mecbur kalır.
Bugün olmaz.
Neden olmaz bugün?
Ee, bugün... Bugün ne günlerden?
E, salı.
Gördün mü ya? Salı sallanır derler, hiç duymadın mı?
Varsın salı sallansın Emine, biz işimize bakalım. <laughs>
Olmaz! Tüm erkekliğin bağlanır bana ilişirsen.
Deme.
Bir daha hiç yapamazsın o işi.
Yapamam değil mi?
Aa, yapamazsın. Yarına kadar sabret. Nasıl olsa yavuklun değil miyim? Seni düşündüğüm için söylüyorum. Hadi Salo, üşüdüm. Çekil de giyineyim.
<laughs> Ben de üşürüm değil mi? <laughs>
Hastalanırsan hiç yapamazsın. Hadi.
Apç! Salı sallanır. <laughs> Şurada çarşambaya ne kaldı ki canım? <laughs>